Aa!
Merhabalar.
Ya salak ya, gel. Evet arkadaşlar. Uzun bir süredir sizlerle değildim. Bugün fırsatım oldu.
İşte dedim.
Abi ah.
Değişmiş miyim?
Yağmur senin kafanı.
Ben oynayacağım ilk. Sonra sen oyna. YouTube kanalımda da bir kere de görükme bari.
Açık mı? Tamam. Yağmur ya.
Tamam hadi.
Düzgün oyna şunu. Sadece bir tanesi açık zaten.
Tabii ki de.
Zor. Kabus.
Kaos. Tüh ya, diğerleri neden açık değil? Oyna. Sizin için kabus seçiyorum.
Yağmur şu anda korkudan altına edecek.
Sigma, Sigma boy, Sigma. Bize bir edit yapın ya. Bana bari yapın ya. Bir tane çakarım ya.
Yağmur kamerada küçücük şey, küçücük yer gözüküyor zaten.
Ya olsun, 2000 abonemiz var. 2000. Bari bir edit yapın bize.
Oyuna edit yapıyoruz zaten.
Hayır, bize yapın siz bize. Bana.
<laughs> Ya oyna oyna.
Özellikle bana.
Allah Allah.
Sigma, Sigma boy. <laughs> Onu bari koyun ya.
Tüh. Bu arada yeni indirdik çünkü bu.
Şu yanıma Ronaldo'yu koysanıza.
Aa.
Sigma, Sigma.
Şunun şeyini azalt.
Hemen geldi orospu çocuğu.
Ya gerizekalı. Ah, tamam bu kadar yeter.
Sigma, Sigma boy, Sigma boy.
Arkandaki dolaba baktın mıydı acaba?
Aman boşver.
Salak.
Nerede o arkamdaki?
Ha.
Ben bayağıdır oynamıyorum.
Oynamıyorsun. Öyle mi?
Evet.
Efe yürü yürü oyna.
Gidek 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 gidek. Tamam he, biliyor onları. Biz biliyor. Biz asırların neyisiyiz.
Ya sen bok eşçisin.
Yeah. Gel doğrusu bu.
Ve herhalde buradan git hemen silersin oyunu.
Sigma. Neden sileyim?
Çünkü uzun zamandır.
Arkadaşlar video çekeceğim, silmem.
Ama şimdi indirdin. Az önce indirdin onu da.
Siz daha değerlisiniz aşklar. Ne yapalım? Bize işimiz çıktı. Ya amına çok dönüyor.
Çok mu dönüyordur?
Çok da yapma.
Hı, tamam.
Ya bu da çok az.
Hayır bu normal.
Amına kodumdur.
Direkt.
Sigma, sigma boy, sigma boy, sigma boy.
Yağmur videonun süresini kaçırıyorsun bu arada. 14 dakika çekmemiz lazım çünkü hafızası yok. Salak orada değil.
Hadi piyano çalalım.
Dan dan dan.
Hiç çalınmadı.
Ya sen çalmadın çünkü. Neyse zaman kaybetme.
Hah, iyi oldu. Bir dakika. Videonun kaç
Ya öf, Allah Allah. 3 dakika geçmiş bile. 4 olacak.
Ay. Sigma, sigma. Neyse ben çok fazla. 10 dakikamız kaldı. Ya benim tabletim alıyor. O da alıyor. Sigma, sigma. Ağzına sıçtım hızlı.
Ya beni
<laughs> Bir dakika.
<laughs> ver. Salak. Daha kameradan kendine bakıyor. Ya.
Burada ayna da var. Ondan da bakarım. Göt
Allah Allah. Manyak mıdır nedir?
Ben yanlışlıkla bir şey
Ne yaptı?
yaptım. Aynayı kırdım.
Halan da seni şimdi anlatır. Bana vurdu. Yapma. Aa.
Yeah!
Ay çok acıdı. Ha.
Patos cipsi ister misiniz?
Ya Yağmur saçmalama ya.
Alın.
Ya salak mısın? Oynayamıyorum dur.
İçi boştur la.
İçi boş cipsi zaten kim ister ki?
Abi sıcakladık ne bak. Abi ne bak.
Sıcakladım. Öyle mi?
Ama sen şey hatırlıyor musun amca? Şu pıtırık mıydı?
Pıtırık? O değil lan.
Peki.
O pıtırık ne?
Aman hikayeye yapışmış arkadaşlar.
Iy. Gerizekalı yırtıyor.
Ya yapışmış.
Salak yırtma.
Aman işte pıtırık.
Gerizekalı o hikaye mi?
Hayır arkada. Hii. Allah beni. Bu gerekli miydi?
Ne? Yok ya bunu almıştık okumak için.
Çok mu önceden de?
Oğlum salak mısın?
Çok mu önceden aldıydınız? Ha?
Evet ya. Ondan kalma.
Kaçıncı sınıf? Ya kaçıncı sınıf?
Ya gerizekalı sana ne?
Kaçıncı sınıf amca?
Üste yazıyor. Bunu birinci sınıflar için yazıyor üstte.
Aman!
Neyse ben bununla hızlı çalışayım bari. Ben de birinci sınıfım.
Sen 5'sin.
Hayır. Ben kaldım ya sınıfta kaç kere.
Gerizekalı. Çok kez.
Sizi kandırıyordum ben. Şaka şaka.
Mal. Allah Allah. Ben de zannediyorum kandım.
Niye? Ya sence kalem yok mu? Vallahi yapasım var.
Kalemi ne yapacaksın? Göt.
Niye? Ne? Önce tanışalım. Bana kendini tanıtır mısın? Kimsin? Neler yapmayı seversin? Neler yapmayı sevmezsin? Sade. Tamam sade.
Ha. <clears throat>
Elif mi? Elif benim adım.
Gerizekalı sen Yağmur'sun.
<laughs> Ay pardon, sahte hesap.
Çok mu komik? Kitap atma bana bir daha.
Ya Sırınca.
Ne?
Ya hadi.
Ya salak mısın? Oynuyorum.
Ya kaç dakikası kalmış, bir dakika.
Ya salak. 7 olmuş.
Aa! Çabuk çabuk bırak. 7 dakikamız kalmış.
Ağzına sıçayım ne?
Ya bilerek yan bari.
Dur şunları toplayayım da sonra giderim. Şu portaldan.
Robin.
Yak.
Aa. Edit yapmazsanız döverim sizi.
Aa.
Tombişler.
Tombiş öyle mi?
Evet.
Yapma.
Bazıları tombiştir belki. Ya yemin ederim çok merak ediyorum. 2000 kişi kim acaba o kadar izleyen? Ay. Bu Ace'i mi izliyorsunuz? Hmm.
İyi o zaman videodan git bu kadar sevmiyorsan.
Pardon. Bu abonenin bini benim. Bini de senin. Paranın payının çoğu bile benim hatta.
Allah Allah.
Evet.
Daha para kazanmıyorum velet.
Ha doğru. <laughs> Ne zaman geliyor para?
Ha?
YouTube'da bunlardan bahsetmek yasaktı değil mi?
Ne biliyorum? Ama ne biliyorsun? Öyle mi?
Öyle, hayır öyle diyorlardı YouTuber'lar.
Öyle mi? Niye?
Ne bileyim ben. <laughs> Biz de YouTuber değiliz. <laughs> Bizi bir...
YouTuber öyle mi?
He.
Düzgün söyle. İnsan düzgün söyler adını.
Tamam. YouTuber. YouTuber.
YouTuber.
Ya sıçarım YouTuber işte. Ya arkadaşlar bizi hadi bir 100.000 yapın.
Bak kazandım.
Daha 2000'i 100.000 istiyoruz bir de.
Dur.
Tek ıslanmazlar diyor.
Şunu kazanmam lazım. Evet arkadaşlar bugün kazandık.
You will never cry.
Salak.
Yeah.
Ah reklam geliyor.
Ya sikeceğim şimdi ya.
Üf, durun durun şunu kapatmam lazım. Neymiş salak.
Bunu açamıyor muyuz? Kaç liramız var? Allah kahretsin. Normal.
Bak 5 dakika kaldı ona göre. Videoyu erken bitirmeye çalış.
Şimdi diyorsunuz dar. İstersen götüne sok.
Aa! Terbiyesiz. Ya oynasana salak, zaman gidiyor.
Ya sen oynamıyorsun.
No, oynuyorum. Bu gerizekalılık yüzüne krem sürmezse bizi Allah'ım belanı.
Aa. Haydi.
Neyse. Story.
Dur dur. Yürü artık.
Queen never cry.
Öf Yağmur.
Kraliçeler ağlamaz tatlım, sus.
Ya.
Bu şılık. Çirkin. Lan belası. Ya. Çok rahatsız oynuyorum oyunu.
Çabuk oyna da artık, videonun zamanı geliyor.
Kaç dakika?
10 olmuş.
4 dakikam kalmış. Amına kodum piç, gelme. Gelme amına kodum piç.
Zor değil, geri zekalı. Ya boşu boşuna harcıyorsun salak.
Ya sana ne?
Geliyor senin yüzünden.
Abone olmayı unutmayınız. Ve bildirimleri açınız.
Böyle videoyu var ya. <laughs> Videonun içine sıçtın.
Ve like atınız. Like. Like. En önemlisi abone ve bildirimler. Biz yeni video attığımızda bildirimler. Sektar. Bu arada 5 dakikam kaldı.
Allah'tan uçuyor. Kaldı zaman.
Ay aşağı katta.
Altta.
Ben de üst gideyim.
Ya salak, video bitecek.
Tamam. Hadi son kez bulmalıyız de. Hadi bizi yakala.
Ya bak çıkıp durma.
<laughs>
Ya senin elin ayarı yok mu ya?
Ya siktir. Biz gideriz onun ayağına.
Madem o bizi arıyor, biz de ayağına gideriz. Slay canım, geberiyoruz.
Nice. Amına koyun başka zaman.
Oraya niye gidiyorsun?
Hayır, başka zaman yakalanırız amınam ya. Amınam ya. Yeah.
Evet, videomuzun sonuna geldik. Ay.
Ah!
Pardon, şurayı bir...
Ya saçmalama Yağmur. O kadar da büyük olamaz. Çüş.
Evet. Yeah. Böyle daha iyi.
Evet, Yağmur videonun içine sıçtı. Neyse, videomuz burada bitsin.
Hayır.
Görüşürüz hepinize.
Görüşürüz. Son kez diyorum.
Kanala abone olun, abone.
Evet, abone.
Abone olun.
Aşağıda, hemencilik aşağıda, hemen şuracıkta. Bir tıklama. Bir tıklamayla bütün dünya kazanır. Evet.
<laughs> Ne yani? Neyse, görüşürüz.
Görüşürüz.
Ya ben çıkacağım.
<laughs> Bye.
<laughs> Görüşürüz.
Edit yapmayı unutmayın.
Sen çok
Edit yapın. Bir şekilde yapın, tamam mı? Diğer videolara bakın. Bir benim eski halime bakın. Bir de yeni halime bakın. Onunla edit yapın. Veya başka bir şeyle edit yapın. Bir ya edit yapın.
Ne fark var ki? Ya bitir şunu artık, geri zekalı, video yarıda kalacak.
Bitirmek istemiyorum. Sizi seviyorum aşklar. Neyse, bir tane daha video atarız birazdan.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Tekrar oynayacağız. Atacağız şimdi birazdan.
Ya
Saniyesi. <laughs> Görüşürüz. Görüşürüz.
Üf. Vallahi sen salaksın ha. Hadi arkadaşlar. Neyse, bitene kadar görüşürüz diyelim.
Görüşürüz.
Evet, görüşürüz.
Görüşürüz.
Ya salak mısın ya? Bir de <laughs> elini öyle öyle yap ya.
Görüşürüz. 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 Son bir pick me bakış yapayım nasıl?
<laughs>
Neyse. Aa, bu arada bir de bizim bir hesabımız vardı. Neydi senin?
Oha lan, devam ediyor.
Hesabın neydi?
He? Ne hesabı ya?
Hani bir ya şu Metaka'ya.
Manyak mısın?
Ha, bu arada şey, pardon. Ben bir şey hesap derken şey hesabı. Bir tane benim kuzenimin hesabı var. Ona bu arada bakmayı unutmayın.
Okey.
Berat vıdı vıdı değişik bir ismi var. Siz Berat falan yazın. Berat oyunda vıdı vıdı falan yazın, belki çıkar.
Görüşürüz Yağmur.
Bir 5 abonesi falan var.
Lan salak.
Yazık, abone olun.
Süre geçti, hafıza çöktü çöktü.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz.